Münafık her konuda kendine çok itina edilmesini ister. Kur'an'da var işte, evim açıkta diyor mesela. Çok itina edilmesini ister. En fazla ihtimam, en fazla övülmenin kendine yapılmasını ister. En nezaketli tavrı, işte en e, faydalı nimetleri ona sunmak e, onun için önemlidir. Yani başka şey önemli değil onun için. Fakat kendisi çok küstah, ahlaksız, haysiyetsiz ve huysuz olur. Anarşist ruhlu olur, azgındır. Ama burada işte onun cehenneminin genişlemesi mevzu bahis oluyor. Müminin cenneti genişlemiş oluyor. Mühim olan burada, Allah istese küfrü yaratmazdı. Mümine cennetin gelişmesi için münafık ve kafir gerekiyor. Münafık ve kafir olmadan müminin cenneti genişlemiyor. Manevi makam alamıyor. İlla ki münafık ve kafir gerekiyor. Kafir ve münafığın da cehennemin genişlemesi için Müslüman gerekiyor. Yoksa o da genişlemez. Yani çünkü mümine yaptıkları ahlaksızlık, haysiyetsizlik, kabalık, pislik, nobranlık, enaniyet onların cehennemini genişletir. Mümin bundan kazançlı çıkar, kafir kaybeder. Münafık kaybeder. Ama çok büyük kayba uğrar.